Kalk bakayım lan. Kalk. Şu kanların görünsün bak. Ayağındaki kanlar bak bak. Ayaklarında da vardı. Ön ayakları komple kanlı da şimdi gübreye şey yapmış. Bağladım bu kodoşu. Boştaydı bu gece. Adam hemen avını, bak bak kanı görüyor musun şuna bak. Arka ayaklar falan komple kandı bak. Yanları ıslak hala hatta. İlk avını yapmış. Kara kız. Kokuyor mu ya? <laughs>
Çok kötü baba, aşırı kötü. Bakar mısın şuna? Evet. İğrenç bir domuz yavrusu.
Domuz yavrusunun birini halletmiş.
İğrenç kokuyor. Uy, ben dokundum neyse tamam.
Tut kıs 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 kıs. Tut. Tut. Kıs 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 kıs. Tut kızım.
<laughs> Nasıl var ya? Tut, tut kızım.
Kordon.
Kordon. Hayır.
Kordon su koyuverdi.
Şimdiden başladı diye başlasın.
Şimdiden erken.
Tut kıs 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 kızım.
Biz 7.
Şimdi başla.
sınıfta kapanacağız bu sene.
Kordon tut.
7. sınıfta kapanacağız.
Kordon tut. Kordonu salsam şimdi gider onu bulur ama bir daha da nasıl getiririz bilmiyorum.
Yani aslında bu sene kapanacaktık da erken alınca 7. sınıfta kapanacağız. Ve okulun ilk günü 200 giyineceğiz.
Baba salak mı? Baba.
Hayır hayır.
Niye?
Fakiriz ya.
Kordon.
Okula giderken ilk günü
Kordon.
anneciğim dinliyor musun? Okulun ilk günü salıya gideceğiz.
Nazlı.
Aynı eşyaları, tunikleri, benzer tunikleri falan giyeceğiz.
Nazlı.
Ama mutlaka aynı eşyaları takacağız. Ben mor takarım, seninkini takarım. O da annesininkini takar.